Hello. Bugün nereye geldik? Kafe apartmanına geldik. Nereye kayboldu? Girişi bu şekilde. Çok da bir o kadar ünlü olmasına rağmen pek de bir girişi ünlü değil yani bence. Hiç özenmemişler, rastgele yapmışlar. Her yerde burada da motosikletler. Ve galiba asansörle de yürüyerek de çıkılıyor, asansörle de çıkılıyor galiba, değil mi? Çok harabe ya. Şuraya bak Allah aşkına. İnsan azıcık özenir. Temizlik yapın en azından. Resim yapmış anca. Bir sürü etiketler falan yapıştırmışlar. Çikolatacıya bakacağız. Buraya mı şey yapacağız? Nikotin. He. Aa, çok güzel mekanmış yalnız. Terliksiz giriliyor içeri. Nikotin diye bir mekan şöyle.
Çok iyi.
Böyle her katında girişleri var. Bir kat üstte şey vardı. Çikolata, pasta bilmem ne, ona bakalım. Ha bak bu tarafları da. Tamam orada da var. Buraları da şey, arka tarafına doğru da gidiyormuş. Böyle. Last day. Bir fotoğraf çekinebilir miyiz? Çantada 3 tane var ama. Yakınlaşabilirsin bana doğru. Excuse me. Birazcık kaç bakalım kenara. Gör. Öyle değişik bir konsept yapmışlar. Burası mıydı? Ne varmış yemek? Orada fotoğrafımızı da çekindik. Şimdi coconut coffee varmış. Farklı farklı. Burada da yemekler. <coughs> Ben çekilme, benim arkamdan hemen Hintliler de çekilmeye başladı.
Ver çekeyim hadi. Ay görünmüyorsunuz da karanlıkta ya. Ya bakalım. <clears throat> Laf söyledim, gittim bir de fotoğraf çektim onlara. <coughs> O kadar laf söyledim, orada durdular. Önümüze de geçti.
Talihsiz turistler.
Yemin ediyorum.
Gittiler sana fotoğraf çektiler.
Çok pis koku geliyor sol taraftan. Ay. Çikolata, kafe, wine. Yemeğin dışında, şeyin dışında yemek de var mı? Var galiba. Menüye bakalım. Yani bak şöyle 55'miş şu. 2 dolar. 3 dolara yakın. 100 lira yani 80, 90, 100. Başka şöyle bir föndü tarzı bir şey yapmış ama çikolatası kesin bok gibidir.
Nohut bir tek şunlar.
Hamburger atıştırmalık. Başka bir yere bakalım o zaman.
Pasta var. Hamburger, trio mini burger varmış.
125, 150 lira. 3 tanesi 140 lira.
Chicken schnitzel var. 200 liraymış.
Pahalı.
Al.
Bir tavuğa da yani 280-90 lira verilmez burada. Tavuk çiftliği alırsın o kadar fiyata. Madame Queen. Queen. Neredeymiş o? Natural Handmade Beauty Care. Ha, burası hemen direkt. Yiyelim istersen burada. CNN Travel diyor bir tanesi. Bak şu üstteki.
Broken rice.
Burada da şöyle bir şey yapmışlar konsept. Bunlardan yemeyelim mi? Güzele benziyorlar.
Merak ederim.
Saigon oyu varmış orada bak. Konsepti böyle. <laughs> Sorry.
Burası çok güzel.
Neresi?
Burası.
Evet.
Şu şey.
Onlar da fotoğraf. Gel, gel. Fotoğraf çekiniyorlar şimdi orada da. Bizden dolayı çekinemediler.
Çekindiler mi?
Bilmiyorum.
Çık.
Daha çekiniyor.
Bak birileri geliyor. Çık.
Okey. <laughs> Şöyle de şurasını çekeyim. Çok güzel görünüyor. Şu an kameradan nasıl görünüyor bilmiyorum ama. <clears throat> Bir fotoğraf çekinebiliriz. Bir de şöyle böyle çeksem ya. Böyle çeksene bir de. Çek, boş ver onlara. Okey. Kendi kendime peki şey demem.
Çok da güzel kızlar var yani.
Evet. Çok güzeller var. Çek hadi bir tane. Seni çekeyim mi?
Çektim ben seni bir sürü.
Seni çekeceğim. Ver.
Çek.
Çanta. Orada da 1 milyon tane fotoğraf çekindiğimize göre. CNN Travel diyor bak.
Ne demek o ya?
CNN'in büyük ihtimal şey gezenlerinde
Nerede diyor?
şey yapıyorlar ya, gezerken ne yiyorlar içiyorlar herhalde, onların şeyi. En iyi puanları. Şurası işte. Aa, o içerisinde ne kadar çok şey. Bu koku ne ya Rabbim? Allah'ım cennetten bir koku sanki. Hello.
Yer yok ama. Bekliyorum.
Şöyle bir konsept yapmışlar. Aa, bu ne? Ha, Vietnam'mış. Türkiye var mı acaba? Kanada.
Từ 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 chờ con xíu. À, hai khách có không? Hai khách.
Ne?
Yeah, we have a more space on there.
Çıkıyoruz mu?
We check.
Okay.
Hai khách có không? Ờ, Kiên ơi, dẫn khách lên đi con. Follow him.
Gidiyoruz mu? Ha, okey. Bir üst katları daha varmış bakalım. Ha, okey. Dışarı oturmayalım değil mi?
Hayır be.
O zaman şuraya oturacağız mecbur.
Çok kokuyor burası.
Evet. Kalkmıyorlar yalnız oturanlar. Şu mesela kız orada tek başına oturuyor şu an mal mal. Ha?
Gezelim bari.
Yemeği içeride yapıyorlar büyük ihtimal. Çok dumandı içerisi. Aşırı derecede yani. Leş gibi de kokuyordu. Ha, burası neymiş? Cafe Food Clothing diyor.
Pizza gibi şeyler de var. Ne alaka?
Yani.
Masaj 70. Hem yemek yazmış hem masaj yazmış. Karar ver yani. Yıkacağım mı, yedireceğim, doyuracağım mı? Şey gibi ya, Yakutistan'daki şey var ya bir tane. Herkes orada, Yakutistan'da mı? Herkes orada yaşıyor yani. Kocaman bir bina. Orayı da çok merak ediyorum aslında da. Şurada bir şey yapmışlar ama. Burası masajcı galiba ya. Aynı yer galiba altla burası. Tırnak mırnak bir şey diyor burası. Burası da güzellik yeri. En üst katı da mı var? Good day.
Rice noodle tofu var. Tofu.
Şu domuzlu.
Noodle soup var.
Kokteyllerle beraber.
Bir de ekmek arası var. Bol kafe var.
Pink Coffee.
Bol.
Pink Coffee, Pro Coffee hangisi?
Aynı da.
Kahveci.
Sadece kahveci.
Geç geç. Bu kadar da başka bir yer yok zaten. Bir daha yukarı çıkacağız mı?
Yok mu yukarı çıkan?
Bilmiyorum ki. Güzellik merkezi var burada da. Bir şey yokmuş. Yok bir şey. Şimdi dur. Baştan da ses kesik gidiyor. Madame Quyen diye bir yere geldik. CNN Travel'ın bilmem neyin Google'da en iyi şeyler falan vermişler. Yumurta kahvesi de varmış burada. Ne yiyeceksin sen? Ben o şeyden yiyeceğim. CNN Travel'ın. Tabi bunun neylisi var acaba? Hepsi domuzsa yiyemem bunu. Vegan po. Ben Şu. Ben bunu yiyeceğim. Şimdi yemek söyledik. İki tane ekmek arası. Bir tane bir şey sarması, adını bilmiyorum. Shrimpli, yani neydi onun Türkçesi neydi? Karides. Karidesli. Başka? Ben portakallı soğuk sıkım bir şey istedim, yapıyor abla. Bir tane de limonlu söyledik. Toplamda 420 TL gibi bir şey tutuyor. Ama o kadar yavaşlar ki, yani o kadar yavaş olabilirsiniz. O kadar yavaşlar. Bekliyoruz bakalım. Yaşlanmadan inşallah. Yemekler şöyle. Neyi? Yemekler şöyle küçücük. Bayağı küçükmüş bunlar ama ya. Bu kadar para etmez yani. Tadı nasıl bilmiyorum. Şu da ananaslı. Bu da limonlu. Bir de bir şey daha istedik ama o da gelirse eğer onu da sonra çekerim artık. Şimdi yemeye başlayalım. Yani normal bir ekmek arasında ne farkı var anlamadım ben. Tavukla sosu var arasında işte şöyle. Ne farkı var? Aynı.
Hiçbir özelliği yok.
Ne?
Hiçbir özelliği yok.
Hiçbir özelliği yok, normal ekmek arası yani.
Tiftiklenmiş tavuk.
Diğeri de geldi, şöyle bir şey. Bakalım bir de onun tadına bakacağız. Nasıl bir şeymiş.
Şuradan peçete al. Niye 3 tane? 3 kişiyiz biz.
Üçünü de sen al istiyorsun oğlum.
He?
Üçünü de sen al diyorum.
Şunu alalım mı?
Hadi.
Benim de karnım doydu da hiç canım istemiyor.
Değil mi? Baştan böyle bir şey oluyor da sonradan getirince böyle hiç de zevkli olmuyor. Adamı da çekmeyeyim diye uğraşıyorum da. Şimdi ne bu? Hiçbir şey değil aslında. Bu neydi? Neliydi bu?
Şirimpli.
Ay, sen de ne o zaman bunu? Ben sevmiyorum zaten bunu.
Aa, olmaz.
Abi bu sıcak bu şeyi.
Sen yiyeceksin.
Ben bir tanesini denerim de.
Tamam. İkisi senin, ikisi benim.
Yapış yapış bir şey bu.
Nasıl bir şey?
Hı. İçinde balık. Şöyle. Shrimp var. Bandırır herhalde. Çok kötü görünüyor ya. Tahin bu be.
Hayır.
<laughs> Tahin pekmez koymuşlar. <laughs>
Voila.
Vallahi bak tadına.
Güzel mi?
Güzel, tatlı. Az önce azıcık almıştım şimdi.
We did order a banh mi.
Ah,
Con ơi, ở trên kêu cái gì kìa con nói luôn chấm giùm cô.
Lastik gibi dışına sarkmışlar. Şey bildiğin şu an kondomdan yiyor. <laughs> Bildiğin şu. Değil mi? Aa, buradaymış shrimp'i bak. Yalnız bunda var ya kesin domuz da var ha. Sormadık ama. Şunlar domuz tofular. Shrimp'i de şu. Şu dışı da bildiğiniz kondom yani. Bakın. Çok incecik bir şeye sarmışlar.
Ja.
Odaklamıyorum. Ne o?
Bilmiyorum ki.
Also das ist wahrscheinlich einfach nur Türkei sein.
Şimdi bak bunun içinden şöyle bir şey çıkıyor. Eğerseniz aklınızda bulunsun sizin de. Bunlar tavuğa benziyor ama tavuk değil. Ve yedik. O kesin domuz bu. Sorayım mı be? Merak ettim.
Ja. Ja, da war die Hochdeckung ein bisschen alles.
Có anh Bill rồi đó, coi giùm anh cái.
Sorry. What is it? Pork? Roll. Inside roll.
Instagram. Yeah, pork.
Really?
What is it?
You said <laughs> just shrimp. <laughs> Yeah.
Sorry, my so a little pork. Yeah.
Okay.
So sorry, sorry, sorry.
Okay.
Yeah. Không, hai anh nó coi menu ok.
Yedirdi domuzu bize vallahi.
À, sorry, sorry. Hai anh nó không có ok ra rồi.
Sonradan ben de başta gördüm ama hiç şey yapmadım, dikkat etmedim, öyle sallamadıydım. Ramazan ayında domuz da yedik. Afiyet olsun. Lan ne hissediyorsun? Çıktın artık, sen artık Müslüman değilsin, sen artık Budistsin. Yemediğimiz bok kalmadığına göre gidebiliriz artık. Evet, Madame Quyen'den çıktık. Bir ananas suyu, bir limonata. Yani doğal limon sıkılmış su. Ondan sonra iki tane yarım ekmek arası tavuk dönere benzetmeye çalışmışlar. Bir tane de neydi onun Türkçesi yine unuttum şirin. Karides. Karides sarma. İçine de domuz koymuşlar. Birer tane yedikten sonra 4 parça vardı. İkincisini yerken bakayım dedim bu ne derken tavuğa benziyor, domuz. Sordum, domuzmuş gerçekten. Çocuğa da söyledim, dedim domuz mu bu? Ama sen sadece shrimp var bunun içinde <laughs> dedi, dedim. Ondan sonra da dedi ben de Budistim falan dedim. Ondan sonra biz Müslümanız o yüzden yemiyoruz falan. Yemediğimiz bok kalmıyor ama domuzu yiyince aa olmaz. Neyse. Ondan sonra çocuk da dedi ben de Budistim dedi. Et yediğim zaman aynısı diyorum, çok özür dilerim falan bilmem ne, bir sürü çocuk pişman oldu. Tadı da yok bu arada, hiçbir şey fark edilmiyordu yani. Böyle gelirseniz eğer çok bir entrikası yok bence. Tamamen abartılmış fotoğraflardan güzel çıkıyor diye. Güzel fotoğraf çekmişler, her yerde paylaşmışlar. Aa, gerçekten asansörden de para alıyorlar bu arada. Yani yukarı çıkmak asansörle parayla, inmek bedava. Bir kat yukarı çıkıp asansörle çıksalar daha sonra olmuyor mu ki?
Çocuk asansörde mi?
Asansörün içinde mi duruyor çocuk hep? Aa, çok iyiymiş. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki video nereden gelir bilmiyorum artık. Kısmet.